İyi akşamlar Sağlık Arenası izleyicileri, bir programımıza daha hoş geldiniz. Evet, bugün Demokratik Sağlık Sen Genel Başkanı Sayın Togan Demircan konuğumuz. Sayın Demircan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun hepimiz için.
Teşekkür ederiz. Evet, e, sağlıkta şiddet hız kesmiyor. E, ne yazık ki e, geçtiğimiz hafta e, dokuz Eylül Üniversitesi'nde e, bir hastaya kırk beş dakika kalp masajı yapan e, üç e, nöroloji asistanı hasta yakın tarafından saldırıya uğradı, yumruklandı. E, bayan nöroloji asistanı e, göğsünden bir darbe aldı. Diğer asistan da e, Doktor Anıl e, kulağından darbe aldı. Dört gün raporlular. Yine e, aynı günün e, gecesi e, bir yüz on iki doktoru e, Ufuk Mahallesi'ne bir acil çağrı için gitti. E, orada e, bir kemiği kırık bir bayana müdahale ederken e, oğlu mutfaktan bıçak aldı ve seni öldürürüm dedi. E, doktor hanım hamileydi. İkimizi de mi öldüreceksin? Ben hamileyim dedi. Evet dedi, ikinizi birden öldüreceğim. Daha sonra e, polis çağrıldı ve doktor hanım artık e, vakaya müdahale edemediği için ikinci hemen yüz on iki ambulansı olay yerine gönderildi. E, doktor hanım da e, tabii ki şikayetçi oldu. E, ben dün görüştüm kendisiyle. E, telefon açıkken bir onuncu saniyede psikolojisi bozuk olduğu için ağlamaya başladı ve telefonu kapatmak zorunda kaldık. Evet, ben tüm sağlık camiasına öncelikle geçmiş olsun diliyorum. E, dokuz Eylül'de asistanlar başta olmak üzere bir eylem başlattılar. E, Yeni Asır gazetesinden ve Yeni Asır T V'den takip ediyorsunuzdur. Eylemleri sürecek. E, dün hasta bakmadılar, acil ameliyatlara girmediler, poliklinik hizmeti vermediler. Nöroloji bölümü de bilginiz olsun, e, zanlı tutuklanıncaya kadar hasta bakmayacaklarını açıkladılar. Bu konuyla ilgili de birazdan telefonla e, Doktor Anıl'a bağlanacağız. Galiba telefondaymış Anıl Bey. Alo.
Ha, alo.
Evet, e, asistan doktor e, Anıl Gürkan. Anıl, geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
E,
İyi, iyi akşamlar diliyorum size de konuğunuza da.
iyi akşamlar. Ben biraz bahsettim ama e, sen bize bir o anı anlatır mısın? E, bir kalp masajı yaptınız, kırk beş dakika sürdü. Kalp masajı ki çok zordur.
Evet.
Bayan e, asistan arkadaşınla birlikte. E, daha sonra neler oldu?
E, kalp masajından sonra e, biz vefat hastamızın e, vefat ettiğine karar verdik. Ve bu haberi iletmek için e, odadan dışarı çıktığımızda hasta yakınına e, vefat ettiğini söylediğimiz anda e, bize önce e, sözlü saldırıda, tehditte ve daha sonrasında e, fiziksel müdahalede bulundu. E, bana yumruk attı, e, arkadaşıma da göğsüne yumruk attı.
Hı hı.
E, sonrasında ben polis, ben aradım yüz elli beşi e, ve kendimi güvenli bir odaya e, kapattım. E, sonrasında polisler geldi. Bu şekilde.
Ee, daha sonra e, tedavi oldunuz mu? Acile gittiniz galiba, değil mi?
Evet, daha sonra e, hem diğer bayan doktor arkadaşım hem ben e, acile gittik. Acil serviste e, altı saat kadar müşahede altında kaldık. E, orada tedavimiz yapıldı. E, ve bu arada öğrendik ki yine bize bu saldırıyı yapan kişi e, polis karakolunda ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmış ve e, biz acil servisteyken e, kendisi nöroloji servisine geri gelmiş ve e, bizi tekrar sormuş, yine bazı tehditlerde bulunmuş oradaki arkadaşlarımıza.
Yani siz daha tedavi sürerken serbest bırakılıyor ve tekrar hastaneye geliyor, sizi arıyor galiba, değil mi?
Evet, bizi aramış, tekrar geri gelmiş. Yukarıdaki arkadaşlarımızdan öğrendik bunu.
Evet. E, peki e, şimdi bir e, eylem süreci başladı.
Evet.
E, dün e, hasta bakılmadı. Yine e, sağlık çalışanların, asistanlarının da e, desteğiyle.
Evet.
E, bu e, sağlıktaki şiddetin sistemli hale geldiğini düşünüyor musun? Bu konudaki fikrini alayım.
Evet, e, bu basit bir darp olayı değil aslında. E, sağlık çalışanlarına yönelik e, uzun zamandır e, olan sistemli bir e, şiddet olayı. E, Ersin Arslan'ın katledilmesinden çok kısa bir zaman geçti. Yakında yıl dönümü olacak ne yazık ki.
Hı hı.
Ama sayısız darp olayı, sağlık çalışanına ve doktorlara sayısız darp olayı duyduk bu süre içerisinde. E, çoğuna biz e, protesto ettik. E, hepsini ve en sonunda da bizim başımıza geldi. E, gerekli önlemlerin, yani gerekli önlemler tabii ki yasal düzenlemeler ve eğitim süreci belki. Bunlar olmadan da e, bu sürecin duracağına inanmıyorum.
Evet. E, Anıl, seni fazla yormak istemiyorum ama son olarak bir hasta bilgilendirme formu e, hazırladınız.
Evet.
Başhekimliğe de sunuldu bildiğim kadarıyla, onlar da e, kabul ettiler. E, bu bilgilendirme formu onayladıktan sonra hasta e, siz muayene edeceksiniz.
Evet. Evet.
E, orada da diyor ki ben hastanız olarak şiddetin her türlüsüne karşıyım. Bugün de yarın da yanınızda olduğumu beyan ediyorum diyor.
Evet.
Ve imza e, bölümü var. E, bundan biraz bahseder misin?
Evet. Bütün hastalarımızın öncelikle e, Biz onlara muayene öncesinde e, mutlaka bu formu imzalamalarını isteyeceğiz. on saniye sürecek zaten. Ondan sonra biz muayenelerini eksiksiz tamamlayacağız. E, şiddete karşı olmalarını istiyoruz. E, çünkü şifa vermek çalışan e, kişiler bizleriz ama e, bunu yaparken yine şiddet görüyoruz. O şifa vermeye çalıştığımız kişilerden ya da yakınlarından.
Hı hı.
Bu gerçekten çok moral bozucu, çok üzücü bir şey. E, bu formu imzaladıktan sonra e, hastalarımız bize katıldıktan sonra, şiddet karşıtı olduklarını bildirdikten sonra e, biz hastalarımıza gerekli müdahaleyi yapacağız. Muayenelerini yapacağız.
Evet, ben de e, birkaç gündür dokuz Eylül'deyim. E, gerçekten Togan Bey bir böyle şey, hem hastalarda da e, zaten sağlık çalışanlarının da bir üzüntü var, motivasyon kaybı var.
Evet.
Böyle bir şey olunca yani e, oradaki enerjinin de ne kadar düştüğünü e, ben de şey e, dikkat ettim, görebildim. E, Anıl tekrar geçmiş olsun. Togan Bey, sizden söylemek istediğim şey.
Teşekkür ederim. Son, son bir şey daha eklemek istiyorum. Ben e, dördüncü yılımdayım.
Buyur.
E, hekimlik hayatımın. E, ilk defa böyle bir şey geldi başıma. E, uzun seneler bu mesleği sürdürmek istiyorum. E, hastalarıma şifa dağıtmak istiyorum ama e, daha mesleğimin daha en başında, yeni başında böyle bir şeyle karşılaştım ve çok mutsuzum, çok umutsuzum, kırgınım. E, yani bu e, nasıl devam eder bu şekilde, nasıl yapabilirim? Aklımda birçok soru işareti var. E, çok acı yani, gerçekten çok acı. E, bu şekilde.
Ee, Anılcığım, bir şey daha aklıma geldi. Ee, hastane e, yönetiminden, sağlık müdürlüğünden seni arayıp geçmiş olsun dileyen oldu.
Evet.
Bildiğim kadarıyla e, Ersin e, Arslan'ın e, kardeşi e, arayıp geçmiş olsun diledi. Onun dışında hani sana geçmiş olsun dileyen var mı yetkililerden?
E, yetkililerden e, sağlık müdürü hatırlamıyorum şu anda, gerçekten hatırlamıyorum. Sadece kendi e, rektörüm, e, dekanım, üniversitemin, onlar tabii ki geçmiş olsun dileklerini ettiler.
Hı hı.
E, başhekimimiz.
Hı hı.
E, bu kadar görüştüm.
Evet.
Evet.
Peki biz de tekrar geçmiş olsun diyelim. Buyurun Togan Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, Anıl Bey, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben bu haklı mücadelenizde e, Demokratik Sağlık Sen ailesi olarak yanınızda olduğumuzu e, buradan e, dile getirmek istiyorum.
Teşekkürler.
E, t- e,
Evet Anıl, e, tekrar geçmiş olsun. E, tüm sağlık camiasına geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Evet, e, bu arada e, Anıl'la birlikte E, Nazenin e, yine e, asistan arkadaş, o da iki aylık e, İran e, vatandaşı, e, buraya geldi, TUS'a girdi. Ben kendisiyle telefonla e, görüştüm, o da çok şaşkın.
Evet.
Yani o hasta e, yakının saldırısından sonra e, ben hani neye uğradığımı şaşırdım. E, ayakkabılarım bile çıkmış, bir odaya sürüklendik diyor. E, ve emniyetten de bir koruma talebi var. Ama hani İranlı olduğu için bunu nasıl yapacağını da bilemiyor. E, bu konuda da e, koruma talebinin ne olduğunu, hastaneye giderken de e, o kişinin tekrar gelip hani kendisini yap- öldürmek isteyeceğini e, söylüyor. Bu korkuyla yaşadığını söyledi, aktardı. Onu da söylemiş olalım.
Evet. Şimdi sağlıktaki e, şiddet olayları her geçen gün hızını artırarak, e, hatta şiddetini artırarak e, gerek yazılı gerek görsel basın, gerekse bize işte kurumlardaki iş yeri temsilcisi arkadaşlarımızın aracılığıyla iletiliyor.
Evet, buyurun Tolga Bey.
Biz de konulara vakıfız. E, dokuz Eylül Üniversitesi'nde e, Anıl Beyler'in yaşadığı olaya da işte Yeni Asır e, gazetesi ve e, Yeni Asır T V aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla e, hakim olduk. Biz de konuyu takip ediyoruz. E, ama e, sağlıktaki şiddetin e, görevi başında şehit edilen sağlık çalışanı arkadaşlarımızın isimlerini kurumlara, poliklinik hizmet binalarına vererek bitirilemeyeceği kanaatindeyim ben. E, bugün bir polis memuruna e, veya işte görev başındaki başka bir sağlık çalışanı dışındaki başka bir çalışana yönelik yapılan her eylem mutlaka bir hapis cezasıyla karşılık buluyor. Ama maalesef sağlık çalışanlarına yapılan e, sözel veya fiili şiddet e, karakolda işte e, bir ifade verilmesiyle sonuçlanıyor. Bakanlığımızın e, bu anlamda Adalet Bakanlığı'yla yapacak olduğu e, bir görüşme e, neticesinde Adalet Bakanlığı'nın e, ve Emniyet e, Teşkilatımızın bu konuda çok daha fazla hassas e, hassasiyet göstereceğini ümit ediyorum ben. Kamu spotlarının da bu anlamda e, yine etkili olacağı kanaatindeyim. Yani e, sigarayı bırakma e, spotları tabii ki önemli ama e, sigarayı bırakmada da sağlık çalışanlarının vermiş oldukları emeği göz ardı etmemek lazım. Önce sigarayı bıraktıracak insanların e, sağlıklarını sağlamak gerekiyor. Ondan sonra diğer iş ve işlemlere bakmak lazım.